Dur bekle.
Yanmam gönlüm yansa da ecel beni. Lan oğlum destekleme beni. Gitme desene. Seni ikinci plana atana sen de tribün kralına at desene bana. Bu ne biçim bir müzik ya? Bari duruma uygun bir şeyler açsaydın. Tamam mı? Yoksa gelir buraya her gün hobi olarak seni döverim. Angry Man. Yani Türkçesi asabiyat. Yalnız bacanak. Senin pedere sahip çıkmazsak çiğ çiğ yiyecekler ha.
Gevrektir, erik dalı gevrektir. Kızı nazik, naziktir, aman değme.
Uyanın lan! Zaten topçu kim kıskanmaz ki?
Ya ne alakası var?
İlk iş, ilk iş halde.
Durun ya ayaklanacak.
Hı? Kahramanım diyeceksin.
Olur devrem. Şafak kaç. Gördüm ben gördüm. Fırıldak seni. Malım çünkü mal. Ada sahillerinde bekliyorum. Her zaman yollarını gözlüyorum. Yakılıyor. İzle gollerini ha. Kaçırırsan üzülürsün.